Çelebi abi çıktı mı yoğun bakımdan?
Hamdolsun çıktı, odasına aldılar.
Çok şükür. Çok şükür. Görebilir miyim?
Ya kızım, kimseyle görüşmek istemediğini söylemiş. Allah'a hamdolsun, oğlumuzun durumu gayet iyi.
Çok şükür.
Toparlayacak inşallah. İsyana düşmemek lazım. Süleyman'a biraz vakit vermeliyiz. Hem hepimiz çok yorulduk. Evlere gidelim, biraz dinlenelim ha. Bahar, üzme kendini kızım. Geçecek bu günler. Birazcık sabır.
Bahar'ı yalnız bırakma kızım, hadi.
Buyurun, buyurun.
Seni aramalarını beklersek bu operasyonun da bizim de sonumuz olur. Anladın mı? Bu kadın manyak, bu kadın cani diyorum sana. Duygusu yok bu kadının, deli. Bak Nadia hepimizi öldürecek. Ben ölmek istemiyorum. Ne olur hadi bir plan yap.
Daha iyi paraya başka biriyle anlaştı herhalde. Aa! Buradan kaçmalıyız.
Hadi araca benim kaçalım. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi.
Aşağılık herif.
Nadia!
Az sabır güzelim benim. Her şey zamanla yoluna girecek. Şimdi birbirinize sahip çıkmanın zamanı Bahar.
Önce buna izin vermesi lazım. Halin derdini başka kiminle paylaşacak?
Kendini onun yerine koymaya çalış. Şu an çok zor bir psikolojide.
Öyle. Ama ben yabancı mıyım Sedef? Biz mecburiyetten burada değiliz. Biz birbirimizi sevdiğimiz için yan yanayız.
Evet. Evet ama bak bir de şöyle düşün. Süleyman şu an kendine bile yabancı Bahar. Bu duruma alışması hiç kolay olmayacak.
Düşünmeden edemiyorum. Sevgimden mi şüphesi var acaba?
Emin ol, senin onu ne kadar çok sevdiğini çok iyi biliyor.
O zaman niye böyle yapıyor?
Süleyman'ın tek bir lafına kurma kendini.
Normal bir günde bile bir anı bir anına uymuyor ki insanın. Hele böyle bir zamanda sana olan sevgisiyle tekrardan hayata bağlanacak. İnan bana, tamam mı? İncinmemek de sevgiye dahil.